Sarap şu an mutfakta gözleme yapmakla meşgul. Bizse şarkıyı dinleyip provayı yapıp çoktan bitirdik. Aferin sana haydut Robi. Şimdi dinlenmeyi hak ettin. Ah. Alo?
Oo, merhaba bayım, merhaba. Ben İkbal Singh. Choti bir numaranın organizatörüyüm.
Evet, İkbal Singh. Buyurun, buyurun.
Aslında size bu yarışmada yeni bir tur olduğunu söylemek için aradım. Bir karpuz turu.
Peki.
Bu tur için her iki çift de ellerine birer karpuz alıp tek ayak üzerinde duracak. Tam bir saat. Tüm yarışmacılara bu karpuz turunu bildirebilirsiniz, tamam mı?
Evet, tabii Bayan Singh. Evet, tabii ki diğer çiftlere söyleyeceğim.
Tamam bayım, hoşça kalın.
Karpuz. Hadi tatlım buraya gel.
Ne var Robi?
Tatlım İkbal Singh aradı.
İkbal Singh mi? O kim?
Tatlım İkbal Singh yarışmanın organizatörü. Yeni bir tur varmış.
Öyle mi?
Evet.
Neymiş peki?
Tam bir saat.
İntikam böyle alınır.
Ah, mahvoldum tatlım, mahvoldum.
Robi,
Bunu daha fazla yapamam. Yarım saatten fazla oldu. Bunu daha fazla yaparsak eğer yarın prova yapamayız.
yarın nasıl bir prova yapacağız? İkbal Singh'i arayacağım ben.
Hadi ara canım, en üstteki numara onun.
Tamam. Alo? Kimsiniz?
Rana.
Rana. Atari'den.
Evet ama siz kimsiniz?
Robi? Haydut Robi. Sana söyledim.
Ay, o...
Sana söyledim.
Tatlım ne oldu?
Sana söyledim Robi. Meher ve Sarab'ı çift olarak hafife alma. Sen bekle Sarab. Yakında görürsün.
Alo?
Efendim Harlin.
Tarkaş, ralli için hazırlıklar bitti mi?
Neredeyse hazır. Ben detayları Sarab'a gönderebilir...
Hayır, hayır. Sen eve gelme. Şöyle yap. Saat 10'dan sonra gelme şansın varsa... Sarab'ın ondan önce çok önemli işleri var çünkü.
Evet.
Evet, bir şey daha. Onu sakın arama. Sarab çok meşgul biliyorsun.
<laughs> Tamam.
Tarkaş, sabah 9.30'da burada olacaksın.
Tamam. Orada olacağım.
Tamam.
<laughs>
Bak Tarkaş, ablam cephaneliğindeki silahları çıkardı. Geri adım atmak yok. Ona gününü göstereceğim. İntikam.
İşte bu. <laughs> Evet patron.
<laughs> Evet.
<laughs>
Aa, aa, aa. Aa, aa, Tanrım Sarap, kalp krizi geçirecektim.
Aa, hadi teyze. Ailemizin kadınları böyle korkak değil.
<laughs>
Tamam teyze. Bugün yapman gerekeni biliyorsun.
Söylemene gerek yok. Programım belli oğlum. Önce çarşıya gideceğim, sonra salona gideceğim, ondan sonra da...
Oh hayır teyze. Bugün Doktor Sabarval'a gitmen gerek.
Yani bu aile doktorumuz mu?
Evet.
Neden?
Çünkü Doktor Sabarval 2 aylığına Amerika'ya gidecek.
Aa, ne olmuş?
Yani benim canım teyzem, ablam ve Robi ile Doktor Sabarval'a gitmelisin. Düzenli muayenen için. Saat 11'e randevu aldım ama ablam Robi ile saat tam 10.15'te orada olman gerekiyor.
<laughs>
Sakın unutma, saat 10.15.
Aa, evet, aklımda 10-15.
Bir de eğer ablam ve Robi istemezlerse o zaman...
Eğer istemezlerse mi? Bak sonra onların kulaklarını nasıl büküyorum.
Seni seviyorum teyze.
Ben de seni oğlum.
Hayır hayır, yarın tam 10.15'te gel. Ama sakın geç kalma. Hoşça kalın.
Kim geliyor yenge?
Meher, masör geliyor.
Hı?
Meher, onu senin için aradım. Masaj özellikle hamilelikte çok faydalı. Masör tam 10.15'te gelecek, tamam mı?
Anladım. Böylece Meher masaj yaptırıp rahatlayıp uyusun, hiç kalkmasın değil mi? Ve sonra da provaları kaçırsın. Hiç uğraşma.
Hayır. Meher, yanlış anladın ama.
Yarışmadan sonra da masaj yaptırabilirim yenge.
Amrita!
Ne oldu anneciğim?
Ben de yapamadım Cito'da. Şu an çok öfkeliyim. Yemek ellerle değil kalple hazırlanır. Ama bugün hem anneniz hem de o çok şanssız.
Anneciğim, neler oluyor?
O daha ne olsun canım. Yemeğin körisi çok kaçtı. Tuzu da çok attık.
Biz yapamadık Amrita. Bence sen yaparsın. Bazlama.
Aa, bazlama çok zaman alıyor ama.
Öyle mi? Başbakanla katılman gereken toplantı mı var?
Anne.
Amrita, bazlama yapman gerek dedim, hadi. <laughs> Harika harika. Buna hiçbir çaba harcamadan istediğini elde etmek deniyor. Gördün mü? Nasıl Amrita'yı zor bir yemek hazırlamakla meşgul ettim. Canım, şimdi okula gidiyorsun ve yarışma için pratik yapıyorsun.
Çok mu yoruldun?
Hayır, ben Sarap...
Hadi benimle gel. Hadi.
Sen de belime sarılmayacak mısın?
Aa, üzgünüm.
Sakin, biraz yaklaş.
Biliyorum. Ben deli değilim.
Sen delisin.
Ne dedin?
Sen delisin.
Meher bak.
Bay Gil. Bana bakın. Konsantre olun.
Hey, ne yapıyorsunuz? Bana tokat attınız.
Hey, ben size tokat atmadım. Dans ediyordum, araya girdiniz siz de.
Aa, Meher bak, kavga yok, tamam mı? Bakın o size tokat atmadı. Sadece alkışlıyordu.
Size yarışmada göstereceğim.
Lütfen sakin olun.
Görürüz bakalım.
Hey Bay Gil. Bay ve Bayan Gil. Tamam, dansa devam edelim.
Hey, sen ne yapıyorsun? Kendi yerinde dans et.
Hey, sen de dikkat etseydin.
Siz daha başlamadan herkesi rahatsız ediyorsunuz.
Ne yapmışım ha? Ne yapmışım ben? Ha, ne?
Sen ne? Hem suçlusun hem...
Durun, durun, sakin olun, sakin olun.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam Meher, sakin ol.
Dur. Bırak beni Sarapcit.
Dur Meher, lütfen sakin ol.
Onun canı cehenneme.
Sakin ol. Canı cehenneme. Okul, yarışma, pram, hatırla, odaklan, sakin, tamam. Gülümse, gülümse, gülümse.
Riya'nın ailesi, Pram'ın ailesi. Dansa devam edin.
Evet, üzgünüm. Başlayalım.
Hey, söylesenize. Dans etmeye mi geldiniz, dövüşmeye mi?
Ne oluyor Bay Gil? Karınız sürekli başkalarına çarpıyor. Herkesi rahatsız ediyor.
Üzgünüm.
Affedersiniz.
Üzgünüm.
Pram'ın ailesi. Dansa devam edin.
Sarabjit, ben çok yoruldum. Ben bu dansın adını bile bilmiyorum.
Kim sana buna katıl dedi? Katılmayı sen istedin. Dans etmeye çalış.
Bay Pranami.
Günaydın Bayan Dolly. Beni neden bugün buraya çağırdınız, ne oldu?
Bugün evde kimse yok. Aman tanrım. Yani bugün özgürüm. Hem de bugün yapacak bir şeyim de yoktu. Yani sizinle bir görüşeyim dedim. Evraklarımı kontrol ettiniz mi acaba? İnceleyebildiniz mi?
Evet, kontrol ettim. Sorun yok ama neden bir kredi başvurusunda bulunduğunu söyler misiniz? Bankanızdan hiçbir şey saklamamalısınız. Ve özellikle de böyle büyük bir meblağı. Ayrıca Bayan Dolly, ben dün son 3 yıldaki dökümleri inceledim. Sadece bir sorun var. Her yıl ay başında tam 500 bin rupi transfer yapıyorsunuz. Bu kimin hesabı? Kime ait? Her ay bu kadar büyük bir para nereye gidiyor?
Bay Pranami, siz lütfen işinize odaklanın. Başka bir şey değil. Çünkü siz bunun için buradasınız. Siz bir bankacısınız. Yani bir avukat gibi davranmayı bırakın lütfen.
Tamam. İyi şanslar Bayan Dolly. Yüce Tanrı sizi bütün dertlerinizden ve sıkıntılarınızdan kurtarsın. Neyse ben gideyim. Görüşürüz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biliyor musun, Jaga abinin sahte ilaç davasında adı geçtiği için seçimlere katılmak istemediğini duydum.
Nereden biliyorsun?
Ben Amrita yenge ve Caga abi konuşurken duydum.
Sen bu saçmalıklara hiç kulak asma. Meher Caga abimden rica etmiş. Peki şimdi neden geri adım atsın? Caga Meher'i hiçbir şey için geri çevirmez. Sen işine bak.
Tamam.
Meher anne, baba, siz eskiden çok daha iyi dans ederdiniz. Şimdi ne oldu?
Meher annen biraz kilo aldı canım.
Ve baban da gergin.
O zaman ikiniz de en iyi çift ödülünü kazanamayacaksınız.
Kötü hissetme Meher. Ama bence adını sildirmelisin.
Evet Meher. Çekilmek kaybetmekten daha iyidir.
Evet Sarap, Caga doğru söylüyor. Meher hamileyken bu kadar fiziksel çaba sarf etmesi iyi bir şey değil.
Ve unutma Meher, sürekli süper anne olman mümkün değil. Diğer turları geçsen de dans turunda zaten başarısız olacaksın. Bunu çok iyi biliyorsun. Ve şu haline bir bak.
Ve kardeşim bir de salsa, tango, hip hop gibi danslar çok hareket gerektirir. Ve eminim ki başka bir dans formu bilmiyorsunuzdur. Hadi.
Yoksa aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Kesinlikle.
Aman tanrım, saat 7'de akşam yemeği mi yiyoruz?
Dolly teyze, yarın bir yarışma var. Yani bugün herkes erken yatmak zorunda.
Aa. Aa canım, bu harika bir haber. <laughs> Çok iyi.
Dolly teyze, yarın yarışmayı izlemeye gelecek misin?
Aa, hayır Kuşi canım, yarın ayın 24'ü ve yapacak çok.
Hey teyze, her ayın 24'ünde bir yere gidiyorsun, öyle değil mi? Gözümden kaçmadı.
<laughs> Aman tanrım Rabi budala. O kurnaz aklından daha neler geçiyor. Masal uydurmayı bırak ve bana hazırladığın şeyi göster. <laughs> Aman tanrım, vay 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 vay, en sevdiğim. Hı?
Teyze, neden böyle endişelisin?
<laughs> Endişeli mi? Hayır oğlum, hayır. Neden endişeleneyim ki? Aslında hepiniz benden çok daha endişeli görünüyorsunuz.
Çok iyi ama...
Ama ne? Hı?
Meher hamile olduğu için bu yarışma kesinlikle diğer rakiplere göre daha zor geçecek.
Jaga abi, her ne olursa olsun Choti bir numarayı Sarabjit ve ben kazanacağız.
Bunu göreceğiz. Ama eğer son turda Amrita ve benimle karşılaşırsan sizin kazanmanıza asla izin vermeyeceğiz. <laughs>
Vay vay vay. Yarışma daha başlamadı bile. Bunu sizin kazanmanız gerekiyor. Ama sen yenilgiyi çoktan kabul ettin. Vay canına anne. Şimdi diyeceklerimi iyi dinle. Bu yarışma aslında yetişkinler arasında değil, çocuklar arasında. Kazanacak da benim, kaybedecek de. Eğer ikinizden biri sorun çıkarırsa büyük bir isyan başlatırım burada.
Hey! Ateri'nin muhtarıyla böyle mi konuşuyorsun? Caga, seçimler için planların neler? Aklından neler geçiyor oğlum? Tanrı'ya şükür tüm iddialardan aklandın. Oğlum, kalbini ve ruhunu seçimlere vermelisin.
Abi, bu yarışma biter bitmez hızlıca seçimlere hazırlanmaya başlamalısın.
Meher, o eminim ki yine bunu reddedecek. Şu anda hepimiz yarına hazırlanmayı düşünmeliyiz.
Bu olmaz. Bu da. Bu kıyafetlerin hiçbiri iyi değil.
Meher anne.
Pram canım, neredesin?
Ne oldu Meher anne? Neden bu kadar sinirlisin?
Karnımdaki bebekten dolayı hiçbir elbise bana uymuyor.
Buldum. Meher anne, ben şimdi babamı arayacağım. O gelip mutlaka sana bir çözüm yolu bulur.
Baban mı? <laughs> O çözemez ki. Hayır Pram. Babam bu sorunu çözemez. Onun yerine sorun yaratır çünkü. Meher, sen çok kilo aldın. Böyle olmaz. Meher, koyu renkler giymelisin. Çünkü seni daha zayıf gösterir.
İnanılmazsın değil mi? Yani arkamdan söylediklerinde ciddi miydin?
Bu da ne böyle?
Bu patates ve bu da soğan.
Ne?
Sana bir şey getirmiştim ama önemi yok. Çünkü yardımımı istemiyorsun. Yani senin için bir sorunum. Benim yüzümden sinirlisin ya. Neye yarar ki? Gel Pramcanım, gidelim. Meher annen şimdi gidip sorununu kendi kendine çözecek. Hadi.
Dur tamam Bay Alıngan. Hemen kızma. Hadi söyle bana bunlar ne?
Önce özür dile. Dilemeyecek misin?
Bunu bilmiyor musun?
Sen bilirsin.
Aa tamam.
Bekliyorum. Kulaklarını tut.
Çok üzgünüm.
<laughs> Tamam. İşte.
Oo canına.
Evet.
Meher ne giyersen giy iyi görünüyorsun. Çünkü bu hamileliğin sana verdiği ışıltı harika. Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.